Merhaba Spiderman. Merhaba. Bana gücünü gösterir misin gücünü?
Merhaba.
Aa, sen çok güçlüymüşsün. Öteki koluna da bakabilir miyim? Spiderman, beni arkadaşlarınla tanıştırsana.
Tamam.
Hadi gidelim, beni arkadaşlarınla tanıştır.
Orada.
Burada mı? İsimlerini sayar mısın? Buradan başlayabilirsin.
Bu örümcek adam.
Hı.
O da Hulk.
Ya.
O da Blitzer.
Hı.
O da Iron
Hı.
O da Panda.
Hı hı.
O da Star Wars.
Ya.
O da Ninja Turtle. O da Ninja Turtle. O da, o da, o da, o da, o da.
Bunlar küçük minyatür mü?
Evet.
Bizce kaplumbağalar mı bunlar?
Hı hı.
Hmm, arkada bir tane arkada bir tane kalmış.
Bunlar da. Evet.
O arkadakinin adı ne?
Transformer.
Transformer. Ya bu? Bu böyle mi bu? Bu kötü.
Bu da bana.
Bu kötü mü? Baksana, şey atacak. Örümcek adamı vuracak. Kavga etsinler mi bunlar?
Hı hı.
En güçlüsü kim?
O.
Hulk mu? Vay. Sen tek başına onları dövebilir misin?
Hı hı.
Hadi Spiderman. Bu Spiderman bayılmış. Öteki Spiderman gelsin.